Şerbeti içinde 5 su bardağı su, 5 su bardağı da şeker yapacağım arkadaşlar. 2 3 4 5. Suyunuzun ılık veya da soğuk olmasının hiçbir şey önemi yok arkadaşlar. Ama ben suyum ılık, daha çabuk kaynaması için. 2 3 4 5. Şimdi bunu ocağa alacağım. Ocağımın altını açtım arkadaşlar. Güzelce şerbetimi kaynatacağım. Tatlımızın şerbeti soğuk olacak. Bunu da buradan sizlere söyleyeyim. Buz gibi olacak arkadaşlar. Tatlımız da sıcak olacak. Fırından çıktıktan şöyle 1-2 saniye, en fazla 5 saniye dinlendirdikten sonra soğuk şerbeti üzerine dökeceğim. Şöyle hemen limonumuzu da içine sıkalım. Fazla sıkmadım arkadaşlar. Az bir şey sıktım. Şu çekirdeklerini bir alalım. İçine düştü. Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlere büzgü baklava yapacağım. İsterseniz hemen şöyle malzemelerimizi sayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir bardak sıvı yağ var. İçine 1,5 su bardağı da su ilave ediyorum. Bakın şöyle tam 1,5. 2 tane yumurta. Şöyle 4 yemek kaşığı da sirkem var arkadaşlar. Onu da ilave ettim. Bir tane kabartma tozu.
Ve unumu ilave edeceğim içine. Hamur için malzemelerimiz bu kadar. Böyle arkadaşlar bir tane margarinim var. Az bir şey de içine tereyağı koydum. Bunu da hamurumuzu yaptıktan sonra, şeklimizi verdikten sonra tepsimize üstüne eritip dökeceğim bunu da. Hamurumuzu da arkadaşlar mısır nişastasıyla açacağım. Şöyle gördüğünüz gibi cevizimi de rondodan geçirdim. Şerbeti de burada arkadaşlar. Şerbetini hazırladım. Şerbetimiz güzelce soğudu. Şöyle unumu ilave ederekten yoğurmaya başlıyorum. Normalde arkadaşlar hamurumuz biraz yumuşak olacak. Açması kolay olsun hem. Kulak memesi kıvamında olması yeterli. Hamurumuzu önce şöyle güzelce bir yoğuralım. Azar azar ekliyorum arkadaşlar hamuruna unumu. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı hamurum. Kıvama geliyor. O yüzden ununuzu azar azar ekleyin ki sertelmesin. Ben yine unumu hemen hamurumu şöyle hemen tezgaha alacağım.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür bizler iyiyiz. Böyle koşuşturma halinde günümüz geçiyor. Önemli olan arkadaşlar burada hamurunuzu güzel yoğurmanız. Hamurunuzu güzel yoğurduğunuz zaman açması da güzel olur. Un da kapmaz hem açma aşamasında. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu hamurum. Şöyle sizlere de göstereyim. Şimdi bu hamurumu bezeler haline alacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar mandalina büyüklüğünde almanız yeterli. Bakın bu kadar olması yeterli. Gerçekten hamur da çok güzel olmuş. Hamurunuzu çok sert yoğurursanız arkadaşlar yani biraz fazla beklersiniz alışması için. Ama biraz yumuşak yoğurduğunuz zaman hemen alışır hamurunuz. Yani beklemeye bile gerek kalmaz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bezelerimi aldım. Şöyle hepsini leğenimin içine koyup yine de şöyle bir 5 dakika kadar bekleteceğim. Bakın üzerine un serpeliyorum birbirine yapışmasın diye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir 5 dakika beklettikten sonra hamurumuzu açmaya başlayacağım. Arkadaşlar hamurumuz güzelce alıştı. Zaten yumuşak yoğurmuştum. Ben nişastamla da şöyle biraz da un karıştırdım arkadaşlar içine. Böyle de güzel oluyor. Fazla değil, az bir şey un yaptım. Şimdi hamurumuzu şöyle güzelce açacağız arkadaşlar. Hamurunuzu arkadaşlar nişasta serpelerken korkmayın. Bolca serpeleyebilirsiniz ama küçükken şöyle. Zaten o onu yiyor. Şimdi oklavamı incelttim. Kalın oklavayı bıraktım arkadaşlar. İnceyle açmaya devam ediyorum.
Hamurumuzu büyütürken zaten hep ortaya bastığımız için böyle bu büyüklükte olduktan sonra da şöyle kenar kısımlarına basın arkadaşlar. Çünkü kenarları biraz kalın kalıyor. Kenarına bastığınız zaman da kenarları incelecektir. Şöyle son bir tane daha döndürelim. Bakın arkadaşlar, inceliğini sizlere de göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Hamurumuzu böyle açtıktan sonra içine şöyle güzelce cevizimizi serpeliyoruz arkadaşlar. Şöyle kenar kısımlarına da cevizlerimizi getirelim. Şöyle ince oklayla da arkadaşlar sarmaya başlıyorum. Şöyle her sarmada biraz çekin arkadaşlar ki sıkı sarılsın biraz. Böyle sardıktan sonra da bakın şöyle büzüyorum. Ben 3 tanesini yapmıştım arkadaşlar önden. Hemen tepsime aldım ve yerleştirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekil oluyor.
Gerçekten arkadaşlar hamurum çok güzel olmuş. Çok da güzel açılıyor bakın. Yani hiç fazla basmanıza bile gerek yok. Arkadaşlar cevizim bitti. Şöyle birazını da Hindistan cevizli yapacağım. Bu da çok güzel olur gerçekten. Şöyle Hindistan cevizini güzelce hamurumuzun üstüne ekeliyorum. Bunu da aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle oklava yardımıyla güzelce saracağım. Devamında böyle Hindistan cevizli yapacağım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi 4 tanesini cevizli yaptım. 4 tanesini de Hindistan cevizli yapacağım. Hepsini gördüğünüz gibi bitirdim arkadaşlar. Şöyle yağımı da erittim. Güzelce üzerine dökeceğim. Yağımızın hepsini arkadaşlar güzelce üzerlerine böyle gezdiriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar fırına girmeye hazır. 180 derece fırınımı ayarladım. Şimdi hemen bunu fırınıma sürüyorum. Piştikten sonra şerbetini dökerken görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkardım fırından. Hemen soğuk şerbetini üzerine döküyorum. Şöyle bir 5-10 saniye kadar dinlendirdim. Bakın çok güzel ses geliyor. Şerbetini güzelce çekene kadar da bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bugünlük de videom böyleydi. İnşallah beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.